Bu Michael Jackson ile ilgili yeni ortaya çıkan detayları da ekleyip tüm teorileri birleştirdiğim Michael Jackson hakkındaki son video olacak. Biliyorum bu teoriler bazen uçuk kaçık olabiliyor fakat emin olun tüm bu şüpheler durduk yerde çıkmıyor. İstemeden ağızdan kaçırılan kelimeler, detaylardaki çelişkiler, son konuşmasındaki gariplikler ve tesadüfler. Eğer videoyu dikkatle izlerseniz Michael Jackson'ın ölmediği yönünde çıkan dedikoduların gerçeklik payı olabileceğini görebilirsiniz. Peki birçok insan neden veya hangi sebepten onun yaşadığını düşünüyor? İşte Michael Jackson hakkındaki tüm şüpheli durumlar.
I don't know if I should tell you this, but I don't know who may be listening. They want to get rid of me. They don't want me here anymore. Over the phone.
Do you think Michael, do you think it's murder?
Absolutely. You must remember, Michael told me repeatedly that they were going to kill him, that he was going to die.
And who did it?
Michael Jackson'ın ablası Latoya Jackson'ın az önce öldürüldü mü sorusuna verdiği kesinlikle cevabından önce sorulması gereken bir soru daha var. Michael Jackson gerçekten de ölmüş müydü? Çünkü hakkında ortaya atılan teoriler ve video kayıtları bize bu soruyu sormak zorunda bırakıyor.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sizi seviyorum. <laughs> Önemli an gerçekten geldi çattı. Bu benim son sahneye çıkışım. Tamam mı? Temmuz'da görüşürüz.
Michael Jackson 25 Mart 2009 yılında yaptığı bu konuşmada hayranlarına veda etmiş, onlara bunun son konseri olacağını söylemişti. Fakat hayranlarından hiçbiri bunun gerçekten de bir son olacağını bilmiyordu.
We're getting some breaking news coming into the situation right now from about Michael Jackson, the king of pop.
A special good evening tonight to our viewers joining us on the West Coast.
Hayatını kaybettiğini duyan herkes adeta yıkılmıştı.
He died.
He died. Michael Jackson is dead. No.
Michael Jackson.
Are you being serious?
Dünya onun hayatının sona ermesini konuşuyordu.
Guys, that's the cue. I'm sorry, are we misunderstanding something here?
No, we're not misunderstanding anything, but he's sizzling.
We're sizzling. We're sizzling.
Okay, Michael.
So he's waiting for my point. It's coming.
Oh, I thought
This Is It belgeseli Michael Jackson'ın vefatından hemen önce kayda alınmış prova ve hazırlıklarını gösteren kamera arkası çekimleri içermekteydi. Bu vefatından hemen önceki aylarına ait özel bir belgeseldi ve çok iyi satış rakamları elde etti. Michael Jackson hayranları sanki onun hayatını kaybedeceğini biliyorlarmış gibi belgesel hazırlamalarını ilginç ve bir o kadar da garip buldu. Çünkü belgesel sanki ünlü isimlerin hayatlarını kaybetmesi sonrası çekilen biyografi filmlerine benziyordu. Ve bu onlara göre şans eseri olamayacak kadar planlıydı. Michael Jackson hayatını kaybetmeden 10 yıl önce 1999 yılında bir gazetede ilginç bir habere yer verildi. Başlık şuydu. Ünlü medyum Andy Reis'e göre Michael Jackson kendi sahte ölümünü planlıyor. Tıpkı Elvis gibi. Haberin detaylarında ise çocuklarla ilgili çıkan suçlamalardan dolayı Michael Jackson'ın hayatının kabusa dönüştüğünü ve bundan kurtulmak adına kendi sahte ölümünü planlayacağı yazıyordu. Sonradan ortaya çıkan bu haber tüm olanların ardından inanılmaz derecede şaşırtıcıydı. Sanki Michael Jackson'ın böyle bir şey yapacağı düşünülüyormuş gibi o yıldan itibaren konuşulmaya başlanmıştı. Michael Jackson'ın hayatını kaybetmesinden sadece 2 gün önce, yani 23 Haziran 2009'da şöyle bir site açıldı. Michael Jackson'ın sahte ölümü. Sitede neler olduğunu arşivden kontrol ettiğimde Michael Jackson hakkında birçok detayın ortaya koyulduğu ve tüm bu olanların sahte olduğu anlatılıyordu. Site sanki Michael Jackson'ın öleceğini bilirmiş gibi 2 gün öncesinden nasıl haber yapabilmişti? Bu gizem devam ederken sitenin kurulduğu tarihi kontrol ettiğimde arşivlerdeki meta veriler site açılış tarihini 30 Haziran olarak gösteriyordu. Bu basit bir montaj mıydı yoksa geçmişe yönelik veriler tarihten mi silinmişti? Onunla ilgili büyük şüphelerden biri de kimliğindeki ikinci ismi Michael Joe Jackson. İkinci ismi Joe olan ünlü sanatçının otopsi raporundaki ismi ise Joseph olarak yazılmıştı. Elbette bu şüpheleri arttıran etmenlerden biriydi. Bunun dışında Simpsonlar dizisindeki bir bölümde Michael Jackson'ın ölümünün kandırmacı olduğu söylenmek istenmiş, ekranda Michael Jackson aldatmacası, herkes bu şehir çocuğuna kızgın yazılmıştı.
Her şey olağan bir şekilde ilerlerken 16 Kasım 2010'da, yani bir sene sonra bir YouTube kanalı açıldı. Kanalda tıpkı Michael Jackson'a benzeyen biri vardı. Onun gibi giyinmiş ve onun gibi dans ediyordu. Birçok kişi bunu gayet normal karşıladı çünkü onu taklit eden birçok hayranı vardı ve bunu kayda alabilirdi. Fakat anormal olan bazı detaylar Michael Jackson takipçileri tarafından fark edilmeye başlandı. Örneğin dans ettiği bir yer gözetleme kulesiyle çevriliydi. Böyle güvenlikli bir yerde olması onlar için garipti. Bunun dışında videolarının hiçbirinde yüzünü açmıyor ve kendine ait herhangi bir bilgi de vermiyordu. Michael Jackson'ın siyah maske takıp gezdiği birçok görüntüsü var. Bunun sebebi geçirdiği burun ameliyatları sonrası burun kıllarının olmaması sebebiyle toz ve alerjenlerin doğrudan hava yoluna karışmasını engellemekti. İşte bu yüzden Michael Jackson çoğu zaman bu özel yapım maskeyle dolaşıyordu. Videodaki bu kişinin maske olmadan hiçbir video çekmemesi, bedensel olarak ona benzemesi, çok iyi dans etmesi ve güvenlikli bir yerde yaşıyor olma ihtimali Michael Jackson hayranları tarafından bu kanalı özel kılmıştı. Kanal isminin anlamı da bir hayli ilginç. Küllerinden yeniden doğmak. Hiçbir şey videolarda onun olduğunu tam olarak doğrulamazken koleksiyonunu gösterdiği bir sahne her şeyi değiştirdi. Yüklenen videoda koleksiyonundaki parçaları gösteren bu kişinin yüzü parlak bir yüzeyden yansımıştı. Doğal görüntüde bu çok belirgin değilken ters ışıkta bir yüzün yansıdığı oldukça açık bir şekilde görülüyor. Daha çok ağız ve burun kısmı yansıyan bu kişinin görüntüsü gerçekten de Michael Jackson'a benziyordu. Bildiğiniz gibi Michael Jackson'ın burnu küçük ve yukarıya doğru kalkık bir şekildedir. Hayranlarının bu görüntüden sonra videolardakinin Michael Jackson olduğuna olan inançları tamamen artmıştı. Michael Jackson 1993 yılından sonra aralıklarla çocuklar hakkında onlara yakınlaşması sebebiyle suçlanmıştı. Her ne kadar açılan davalarda hep aklansa da çamur at izi kalsın sözü tam da Michael Jackson'ın düştüğü durumu özetler nitelikteydi. Çocukları çok seven Michael Jackson cinsel taciz davasıyla karşı karşıya geldi. Çok sevdiği çocuklar onun için artık dokunulmazdı.
Throughout my life, I have only tried to help thousands upon thousands of children to live happy lives. It brings tears to my eyes when I see any child who suffers. I am not guilty of these allegations, but if I am guilty of anything, it is of giving all that I have to give to help children all over the world. It is of loving children of all ages and races. It is of gaining sheer joy from seeing children with their innocent and smiling faces.
It is of enjoying through them the childhood that I missed myself. I am totally innocent of any wrongdoing, and I know these terrible allegations will all be proven false. Again, to my friends and fans, thank you very much for all of your support. Together, we will see this through to the very end. I love you very much, and may God bless you all. I love you. Goodbye.
Bu suçlamalar o günden sonra her yerde karşısına çıkacak, hatta ileriki yıllarda bile dalga konusu olacaktı.
He's a good guy. He's a good guy? Yeah. Show me where he touched you.
Michael Jackson'ın anını anlatıyorsun. Evet, buyurun.
Ben.
Evet.
Michael Jackson anısı inşallah çocukluğunda değildir.
Michael Jackson sırf bu yüzden açıklama yapmak zorunda kaldı. Kendisini bu hale getirenlerin, yani onu karalamaya çalışanların olduğunu çoğu yerde dile getirdi.
This was all complete, complete conspiracy. You have to know that.
Baskılar, belki de tehditler sonrası 2009 yılında sahnelere veda etmek zorunda kaldı. Ama o sadece sahnelere değil, hayata da veda etti. Fakat sonrasında ortaya çıkan ve bizim de ele aldığımız bazı sebepler neticesinde akıllara şu soru geldi. Gerçekten hayata veda mı etmişti, yoksa tüm bunlardan kurtulmak ve sade, suçlamalardan uzak bir hayat mı yaşamayı seçmişti? İşte her şey bu soruyla başladı. Cenaze töreni yapıldıktan sonra çoğu kişi bu nasıl bir cenaze töreniydi dedi. Çünkü yakınları sevdiklerini kaybetmiş gibi durmuyorlardı. Kaçamak gülüşmeler, sanki zorla ciddi olma çabaları akıllardaki soru işaretlerini fazlasıyla çoğaltmıştı. Kim kardeşinin cenaze töreninde gülebilirdi ki? Dave Dave. Babası tarafından küçük yaşta vücudu yakılan Dave, ilerleyen yıllarda Michael Jackson tarafından fark edilmiş ve onun çocuğu gibi olmuştu. Michael'ın ölümünden sonra bir televizyon programına çıkan Dave olaylardan bahsetti fakat izleyenlerden Michael'ı iyi tanıyanlar program bittiğinde oldukça şaşkındı. Çünkü sesi ve hareketleri sanki o gibiydi.
From the confines of my father's criminality.
He caused the fire?
Yeah. He is a criminal and he caused all this.
I was about 7 years old at the time.
And were you in the hospital?
I was not in the hospital at the time. I was in interim, back and forth. I felt a little tap on my shoulder, and I turned around, and there was Michael.
Dave Dave sanki Michael Jackson gibiydi.
To his Encino house.
I think I was at the Encino house.
To his
The Encino house.
Bunun dışında yıllarca korumalığını yaptığı Miko isimli kişinin Dave Dave ile aynı programda hiçbir sebep yokken gülmesi oldukça anlamsızdı. Program sırasında Dave'in aslında Michael olduğunu bildiği ve bunun için bulundukları duruma güldüğü program sırasındaki tedirgin davranışları gözden kaçmamıştı.
Bunun yanı sıra Dave Dave'in düşünüldü.
About 2 years ago,
Dave'in daha önce çekilen bir videosunda ses tonunun daha farklı olması da oldukça ilginç.
Dave, from my father, and to establish myself as an artist. It was kind of like an artistic decision to do that, almost. To liberate myself, To free myself of his name and his legacy, I decided to become my own person through changing.
Caused all this. From my father, and to establish myself as an artist. It was kind of like an artistic decision to do that.
Some records here on YouTube. Y'all be recognizing because I'll be socializing with your motherfuckers.
But I always loved his music. And my mother surprised me one day.
Double D, I'm about to drop some records here on YouTube. Y'all be
Sizce programdaki kişi Michael Jackson mıydı? Yapılan bir diğer röportajda korkunç bir iddia ortaya çıkıyor.
It feels like, the images are right in front of you, like you're actually in the midst of it.
Dikkatlice izleyin.
And I was like, nah, I know 3D. He's like, no, listen, we're all seated. So as we talking, I keep calling the mic. Right? And this little girl hears it. She's like, and she looks over, and I think she recognized him. Like, I really think she did. So now when I realized she was peeping, then I start calling him Dave. <laughs> And I start calling him Dave.
Michael'ın kılık değiştirmiş halini tanıdığını düşünen küçük kıza onun aslında Dave olduğunu söylemesi bu teoriyi kanıtlıyor muydu? Bu röportaj aslında anlatılmaması gereken bir sırrı ortaya mı çıkarıyordu? Michael Jackson'ın hayatını kaybetmesinden sonra kardeşi Jermaine Jackson kısa bir röportaj verdi. Ama burada söylediği bir şey, belki de ağzından kaçırdığı bir kelime, tüm bu sahte olduğu söylenen süreci destekler gibiydi.
This kind of stuff. He was very, very healthy, but Michael was not with us.
Way before he arrived to the airport.
What do you mean by that? You had not seen murder.
I mean, way before he arrived to the airport.
Kardeşinin bu konuşması ya da yanlışlıkla söylediği kelime çoğu Michael Jackson hayranı tarafından işte kardeşi bile ağzından kaçırdı. Her şey apaçık ortada. Havalimanı ve hastane kelimeleri karıştırılacak iki cümle asla değil şeklinde yorumlandı. Yaptığı bu gaf gerçekten de hayranlarının teorisini kanıtlıyor muydu? 2016 yapımı Atlanta dizisinde dizi karakteri olan Teddy Perkins gerçekte var olmayan maske takılmış kurgusal bir karakterdi. Onu oyuncu Donald Glover oynamaktaydı. Dizideki bir sahne başka birinin gerçek hayatıyla çok büyük benzerlikler göstermekteydi.
This is my father. When me and Benny were children, he instituted a very rigorous training method. Piano 3 hours a day, twice a day. That if failed, meant physical punishment.
With a belt in his hand. If you miss a step, expect to be,
You just said that you would practice the dance steps and your father would be holding a belt in his hand. Is that what you just said?
Yes. And he would tear you up if you missed.
That if failed, meant physical punishment.
Diziyi izleyen bazı Michael Jackson hayranları bu kişiyle Michael arasında ilginç benzerliklerin olduğundan şüphelendi. Dizideki bir sahnede Teddy kardeşinin bir resmini gösteriyor. Ondan müziği severdi şeklinde bahsediyor. İlginç olan şu ki aslında resimde gösterdiği genç adam Michael Jackson'a ait bir resim. Dizide resim montajlanmış bir şekilde kullanılmış. Hemen sonrasındaki bir sahnede karakterin sorduğu soru ve aldığı cevap aslında konuşmalarındaki en ilginç detay olabilir.
Is he no longer with us?
No, he's alive.
O hayatta. Bu cevaptan sonra şöyle söylüyor.
Developed a rare skin condition. Can no longer go in the sunlight.
Bir cilt hastalığına yakalanması mı? Bu sanki bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Peki devamına bakalım.
But who knows? Maybe one day we'll get a great album out of it.
Gerçekten enteresan. Dizi sanki bizleri Michael Jackson'ın ölmediğine inandırmak istemiş gibi. Michael Jackson'ın montajlanmış resmi, vitiligo cilt hastalığı, muhteşem bir albümle dönebilir denmesi ve babasıyla olan anıları. Tüm bu anlatılanlar oldukça tuhaf değil mi? Aslında tuhaf olan şeyler tam olarak bitmiş de değil. Tuhaflık Atlanta dizisi oyuncularından Bill Hader'ın Emmy ödülü kazandığı sırada yaşandı.
Bill Hader, Barry.
Bill ödülü almaya giderken dizideki Teddy isimli karakter de oradaydı ve sahneye çıkmadan önce ayağa kalktı ve Bill'e sarıldı. Sonrasında
Thank you, guys.
Any other questions for Bill? Cynthia?
I don't know who that guy was I hugged, but it was the guy from Atlanta.
İlginç olan şu ki sarıldığı bu kişi Atlanta dizisindeki Teddy'yi canlandıran Donald Glover değildi. Çünkü kendisi de o an ödül törenindeydi.
Everybody saw that? He showed up.
Bunun yanı sıra tören sonrası çekilen amatör bir görüntü olayı daha da gizemli hale getirdi.
Oh my God! Oh my, the best episode of television all year. Oh my God! It's Teddy Perkins! Holy shit! Hello? Oh my God! I'm glad you're alive. I was a little worried. I thought it was a documentary. They did technically kill me, but I did not die. I'm still alive.
Dizide Michael Jackson'la birçok yönden ilişkilendirilen ve ödül töreninde ben hala yaşıyorum diyen bu kişi gerçekten de Michael Jackson mıydı? Michael Jackson hayatını kaybettikten sonra cenaze töreni açık bir tabutta değil de kapalı olarak sunuldu. Bunun ailevi sebeplerden ya da öyle olmasını istedikleri için yaptıklarını düşünerek saygı duyabiliriz. Fakat sonrasında daha enteresan bir gelişme yaşandı. Michael Jackson'ın mezarı betonla kaplanmış bir şekilde yapıldı. Zaten yaşadığına inanan binlerce hayranı varken bir de bunun böyle yapılması onları iyice şüphelendirmişti. Elbette bu şekilde yapılan birçok mezar olabilir. Ama sonrasında annesinin yaptığı bir açıklama bu durumu değiştirdi. Onlara inanmayıp mezarının açılmasını isteyen birçok hayranının baskıları sonucunda anne Katrina Jackson şöyle söyledi. Dünya oğlumun Forest Lawn'da yaşadığını biliyor fakat orada boş bir tabut var. Sadece hayranlarının ziyaret etmesi için sembolik olarak anıt mezar yapıldı. Bu açıklama sonrası birçok hayranı bunu saçma buldu. Kimse bu açıklamayı gerçekçi bulmadı. Önce kapalı bir tabut, sonra beton bir mezar ve ardından yıllar sonra gelen aslında orada kimse yatmıyor açıklaması. Tüm bunlardan sonra hayranların Michael Jackson'ın yaşadığına olan inançları daha da artmıştı. 2014 yılında Michael Jackson'ı anmak için ailesi tarafından düzenlenen bir doğum günü partisi. Partide her şey sıradan bir şekilde devam ederken kamerayı çeken kişinin dikkati kapıya yöneliyor. Hatta sadece kameraman da değil, bahçedeki birisi de oraya dikkatini veriyor. Kapıda ince, uzun boylu ve şapkalı biri görünüyor. Saçı, vücut yapısı ve boyuyla Michael Jackson'a benzetilen bu kişi de kimdi? Belki de sadece ona benzemeye çalışan biriydi. Fakat geçmiş bakış açımızı değiştirebilir.
Michael Jackson bazı zamanlar bir süpermarkette halkın arasında olmayı severdi. Aynı şekilde şapkasıyla ve giyimiyle dolaşırdı. Sadece marketlerde değil birçok yerde bu şekilde dolaşmayı ve insanların arasına karışmayı severdi. İnsanların onu hafif kamufle bir şekilde tanıması hoşuna giderdi. Doğum günü partisinde tam da bu şekilde aynı şapka ve aynı kıyafetle orada olan birinin etrafta dolaşmadan direkt içeriye girmesi Michael Jackson hayranları tarafından merak konusu oldu. Bundan 5 sene sonra 2019 yılında bir başka yerde başka bir parti düzenlendi. Michael Jackson'ın kızı Paris Jackson'la çok yakın arkadaşı olan Kendall Jenner'ın ortaklaşa verdiği bir partiydi bu. Partide bazı aile üyeleri selfie kamerasıyla Instagram için bir video kaydı açtığı sırada görüntüye biri girdi. Bu kişi tıpkı Michael Jackson'a benziyordu. Hikayenin çekildiği anda bu kişinin görüntüye girdiği biliniyor muydu bilmiyorum. Fakat bu görüntüde akıllarda bir başka soru işareti bırakmıştı. Aynı şekilde Jenner ailesine ait bir başka doğum günü partisinde Instagram hikayesindeki bir partta tıpkı Michael Jackson'a benzeyen biri görünüyor. Bu kişi çekime başlandığı an arkasını dönerek uzaklaşıyor. Bu her kimse neden sürekli Michael Jackson'ın ailesi ya da tanıdıklarının çevresinde görülüyordu? Birileri Michael Jackson'ın hayranlarıyla dalga mı geçiyordu yoksa bu gerçekten de Michael Jackson mıydı? Bu kısımda önce olanları anlatacağım, ardından neden şüphelendiklerini değerlendireceğiz. 2015 yılı. Michael Jackson'ın oğlunun yakınlarıyla bir yaz günü tekne partisi yaptığı sırada oradaki birisi bazı kişiler tarafından garip bulundu. Çünkü yaz günü bir tekne partisinde sıcak bir havada gömlek giymiş bir şekilde duruyordu. Bu durum bazı Michael Jackson hayranlarına garip geldi ve bu kişinin kim olduğunu araştırmaya başladılar. Ve onun bir süre önce Michael Jackson'ın doktorluğunu yapan Ali Murat Farşçıyan olduğunu öğrendiler. Ali Murat 2009 yılından sonra doktorluğu fiilen bırakıyor ve ilginç bir şekilde müzik sektörüne yöneliyor.
Something whispered in my ear that said,
Bunu daha da ileri götürüp dans dersleri alıyor ve devamında kendi küçük ekibini kurup Jack Crooner takma adıyla canlı yayınlar yapmaya başlıyor. Gittikçe Michael'ın ailesiyle daha yakın ilişkiler kuruyor ve onlarla sanki akrabaymış gibi sürekli yan yana geliyor. İşler bu noktadan sonra Michael Jackson hayranları tarafından daha da ciddiye alınıyor ve Jack Crooner daha çok araştırılmaya başlanıyor. Jack'in canlı yayınını izlemeye başlayan hayranları onunla ilgili bazı videolarda gariplikler sezmeye başlamıştı. Hatta öyle ki onun Michael Jackson olduğuna inanıyorlardı.
İlk olarak sıcakta bir tekne üzerinde gömlekle durmasını garip buldular. Çünkü Michael Jackson'ın cilt hastalığından dolayı güneşe teninin temas edecek şekilde çıkamayacağını biliyorlardı. Elbette sadece bu onlar için bir kanıt değildi. Bu sadece sorguladıkları kısımdı. Jack Kroner yani doktorla Ömer'in açtığı bir canlı yayın. Ömer küçükken Michael Jackson'ın yanına aldığı çocuklardan biriydi. Çocukluğunda Michael'la güzel zamanlar geçirmişti. Ömer'le Jack'in açtıkları bir canlı yayında takipçiler Jack Kroner kim diye soruyor.
Jack, okay, who is Jack Crooner?
Gelen cevapsa biraz enteresan.
Jack, you're looking at him right now.
Jack Crooner is looking at him right now.
A legend, a myth.
He's no, not a legend or myth. Just
Tam bu noktada Michael Jackson hayranları şunu soruyor. Takma isimli biri için neden o efsane biri cümlesini kurardınız ki? Bakın burada doktor kimliğini sormuyorlar. Doktorken yaptığı işler yüzünden efsane olduğu söylenebilir belki. Fakat burada ona Jack Kroner olarak sen kimsin deniyor. İşte buna gelen o efsane biri cevabı hayranlar tarafından bir başka şüphe çeken kısım oluyor. Aynı canlı yayında onun gibi dans edebilir misin diye sorulduğunda, ki burada yanındaki kişiden bahsediyorlar, elbette edebilirsin, bildiğim her şeyi bana sen öğrettin cevabı geliyor.
no, I cannot dance like Ovi. Nobody can dance like Ovi.
Yes, you can. You taught me everything I know.
<laughs>
He's a very humble man.
Michael Jackson hayranları bu noktada şöyle söylüyor. Jack'in henüz yeni dans dersi aldığı düşünüldüğünde ona nasıl olur da bildiği her şeyi öğretebilirdi ki? Diğer bir gariplik ise müzik ekibiyle açtığı başka bir canlı yayında yaşandı.
He's been posting very creative, very extremely creative pictures. I want to show this to camera. It has MJ, a mask. This is not a mask, <laughs> Michael. <laughs>
Canlı yayında gelen yüzündekinin maske olduğu söyleniyor, bu doğru mu sorusu üzerine Jack önce ekrana bunu temsil eden bir resim gösterdi ve hayır bu maske değil dedi. Devamında bunu kanıtlamak için yanağını tuttu. Bu görüntü çoğuna garip geldi çünkü yüzündeki derinin anormal bir şekilde uzadığı görülüyordu. Sanki bir oyun hamuru gibi. Son olarak doktorun daha önceki yüz şekliyle şimdikinin bariz derecede farklı olduğunu düşünen hayranları tüm bu saydıklarımız da düşünüldüğünde onun Michael Jackson olduğuna inanıyorlar. Hayranları için bunu tetikleyen birçok etmen var ve Michael Jackson'ın yaşadığına olan inançları hiç de bitecek gibi görünmüyor. Bana soracak olursanız Michael Jackson'ın yaşadıkları ve üzerindeki yoğun baskı çok zor bir durum. Eğer gerçekten sahte bir ölüm planladıysa bunun gerçekten de başarılı bir plan olduğunu söyleyebilirim. Fakat aklıma takılan şey şu. Ya bir gün tekrar ortaya çıkarsa hayranları onu anlayışla mı karşılar yoksa bu yüzden ondan nefret mi eder? Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tekrar görüşmek üzere.